Sizlere bir masadan ve atık araba malzemelerinden yapmış olduğum eğitim aracımı tanıtmak istiyorum. Aracımızın ilk önce kontağını açıyoruz. Kontağını açtığımız zaman radyomuz devreye giriyor. İkinci konuma getiriyoruz kontağımızı. Yağ lambamız yanıyor ve tüp anahtarımız devreye giriyor. Bir daha ikinci devreye getiriyorum. Bu şekilde kontağımızı açıyoruz. Bu kolu çevirdiğimizde parklarımız devreye giriyor. Bunlar aracımızın park lambaları. Ve arkada da bu şekilde. Daha sonra kısaları yakıyoruz. Kısalar bu şekilde yanıyor. Ve daha sonra uzunları alıyoruz. Uzunları aldığımızda göstergemizin içerisindeki uzun farımızın lambası da devreye giriyor. Bu şekilde uzun kısa yapabiliyoruz. Daha sonra gündüz ledlerimizi yakıyoruz. Onlar da altta tamponun sağında ve solunda ve ortadaki fanımızın içerisinde olmak üzere üç adet ampulden oluşuyor. Bu şekilde. Daha sonra dörtlü düğmemizi yakıyoruz. Aracımızın dörtlü flaşörleri devreye giriyor. Dörtlümüzü kapatıyoruz. Sol sinyal ve sağ sinyalimiz yine arkada da o şekilde devreye giriyor. Sinyalimizi kapatıyoruz. Burada